Kıymetli Saadet Partililer, kıymetli milli görüşçüler, kazanacak mıyız? Evet, kazanacağız. Nasıl ki bin dokuz yüz doksan dörtte canla başla çalıştık ve halkımızın büyük bir teveccühü ile Türkiye'nin her bölgesinde büyük şehirler olmak üzere yüzlerce belediyeyi kazandıysak yine yollara düşeceğiz ve kazanacağız.
Sorunlarına köklü, gerçek çözümler üretilmedi Esenler'in. Kronik sorunlarına çare bulunmadı. Yoksulluk Esenler'deki hemşerilerimizi bir sarmaşık gibi sarıp boğarken Tevfik Bey Büyükşehir Belediye Meclisi'nde adeta aşık atıyordu. Ne için? Büyükşehir Belediyesi adaylığı için. Ama ne oldu? Onu da vermediler. Şimdi de sıra bizde. Bu sefer bırakın Büyükşehir'i kazanmayı, ellerindeki Esenler Belediyesi'ni kaybedecekler. Bunu göreceksiniz Allah'ın izniyle. Gözün aydın Esenler, milli görüş geliyor. Gözün aydın Esenler, haydi bismillah diyerek yola revan olan her bir Esenler sakini için bizden biri diyeceği, bölgeyi iyi bilen, halkın adamı olan, sizlere bir dost, arkadaş gibi yaklaşan, babacan, kapısı her zaman herkese parti ayrımı yapmaksızın açık olacak olan, dinleyen dert babası, Saadet Partimizin Esenler Belediye Başkan Adayı, Esenler'in ağabeyi, Esenler'in evladı, Esenler'in dürüst eli İbrahim Bitiş hayırlı uğurlu olsun.
Milli görüş demek önce ahlak ve maneviyat demektir. Halka hizmet demektir. Garson belediyecilik demektir. Çalmamak ve çaldırmamak demektir. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yememek demektir. Rüşvet alan da veren de melundur şiarını yerine getirmek demektir. Milli görüş doğru çiviyi doğru yere doğru zamanda çakmak demektir. Yalansız, riyasız, dolansız yürekten çalışmak demektir. Makam, mevki, şan, şöhret için değil, yalnız ve yalnız Allah için çalışmak demektir.
Ahde vefalı başkan, Hakka sevdalı başkan, milli görüşçü başkan, İbrahim Bitiş geliyor.